Ne diyorsunuz Ertan Bey? Bir anlaşma olmuş mudur? Doğru mudur bu haber? Ne amaçlanıyor?
Yani ben şimdi bir şeyi, ben tabii e, hani böyle bakmadığım için konulara bu soru yanlış oluyor bana şu anlamda. Yani e, biz şimdi Mahir Kaynak'ın bir lafıyla devam etmek istiyorum. Benim eşkıyam benim dağıma yakışır. Benim düsturum bunun üzerine kurulu. Yani ben hiç kimseyi rakip kabul etmemem lazım. Şimdi biz e, Türkiye'nin doğusunda P K K diye Y P G gibi kuruluşlar var ve onlarla eşdeğer gösteriliyoruz. Biz operasyonu size soruyorum bu sefer, hadi ben de sormuş olayım. Bu oper, tamam.
Ben bilen değilim, siz dersiniz bilen.
Yani siz evet hayır diyeceksiniz ya.
Rol değiştirmeyelim.
Şimdi biz bu operasyonu P K K'ya karşı mı yapıyoruz yoksa Amerika Birleşik Devletleri'ne mi yapıyoruz? Asıl konu bu. Yani ben yok farz ediyorum. Yani buradaki kavgayı ve hani buradaki bu anlaşma var mıdır? İşte adamlar yapmış. Diyor ki William Reebok diye bir adam var. Fotoğraflara da konulmuş bir büyükelçi. İşte e, Ferhat Abdi ile birlikte e, işte, işte basına karşı bir açıklama yapıyorlar. İşte biz yirmi dört tane işte e, siyasi yapıyı birleştirdik. Bundan sonra birlikte hareket edeceksiniz. Bunların hepsini de P K K altına koyacağız filan. Burada bir yani siz şöyle mi analiz yapacağız biz? Yani anlatılanlardan şu çıkıyor. Karşımızda P K K diye bir yapı var. Biz de onunla savaş ediyoruz. Yok öyle bir şey. Türkiye terörle savaş etmez. Yalnızca mücadele eder. Bir kere bunu ortaya koyalım. Bizim savaştığımız konu Amerika Birleşik Devletleri'nin aslen kendisidir. Bunu çizmemiz lazım. Ha, şimdi oyun kurucu olarak orada işte e, William Reebok duruyor orada bir şekilde oyun kurucu olarak olmuş. Ama piyonları P K K olabilir, IŞİD olabilir. E, bizi çok e, fark etmiyor düşmanımızı belirlemek için. Şimdi burada şu analizi belki de ilk defa yapıyoruz bir televizyon konuda. Çok net belirleyelim. Biz bizim savaştığımız yapı Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisidir. Biz P K K ile savaşmıyoruz. Amerika, bakın bir gün yine C N N'de e, konuşurken işte o zaman DAEŞ MAEŞ konuşuluyor. Şunu söylediler bana. İşte e, en son dedim sözü ben alır mıyım? Aldıktan sonra dedim ki bir yapı vardı, hatırlıyor musunuz? İran, DAEŞ, e, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, herkes bir şekilde e, ilişkide, farklı farklı yapılarda. Bu yapıdan bir şeyi çıkartırsanız dedim, çıkartın bir tane şeyi, burası hemen düzelsin. Bu yapı hangisi?
Amerika Birleşik Devletleri. Başka bir yapı yok. Şimdi ben kavgamı savaşarak vermemem lazım. Benim kavgam şuna yakışır. Ben kavgamı Washington'da vereceğim. Ben kavgamı Tel Aviv'de vereceğim. Ben kavgamı oturacağım e, Avrupa Brüksel'de vereceğim. Ben, bana bu yakışır. Ben bana benim önüme konmuşlar. Yani bu şeye benziyor. Ee, hani biraz örnekleyelim. Bir tane köpek var, beni ısırıyor. Ben de köpekle bulacağım. Sahibine söylesene alsana köpeğini.
Peki, çok net ama önemli bir şey söylediniz.
Çok zora girdi. Dolayısıyla e, Suriye biliyorsunuz Kuzey Irak'ta da Barzani'yi efendime söyleyeyim bir bağımsızlık referandumu yapmaya çalıştı. E, fakat beceremedi. Özellikle Türkiye'nin orada da, da attığı adımlar oldu. Bunu sürekli deneyeceklerdir. Yani bu amaçlarından da vazgeçmediler. Dolayısıyla böyle görüşmeler yapılıyordur. Barzani de efendime söyleyeyim görüşüyordur. E, diğer gruplarla da görüştürüyorlardır. Ama burada şöyle bir durum var. Size orada katılıyorum. Barzani ile P K K, Talabani de dahil buraya burada e, uyumsuzdurlar. Neden uyumsuzdurlar? Çünkü P K K'nın olduğu yerde başka hiçbir şeye P K K e, hayat alanını tanımaz. Zaten Suriye'nin kuzeyinde de bunu yaptı. Bütün muhalif Kürtleri, partileri oradan sürdü. Bunların önemli bir kısmı Türkiye'ye kaçtı. Türkiye'de yaşıyorlar. Bir kısmı da Avrupa'ya gittiler. Dolayısıyla e, Amerika'nın zorlamasıyla, Fransa'nın efendime söyleyeyim itelemesiyle bu tarz görüşmeler yapar. E, belli dönem çıkarları da kesişir. Fakat nihayetinde P K K'nın, P K K çünkü bunları feodal yapılar olarak tanımlar. Amacı Barzani'yi de Talabani'yi de ortadan kaldırıp totaliter bir efendime söyleyeyim e, devlet kurmak P K K'nın e, ideolojisine uygun olarak. Dolayısıyla böyle görüşmeler yapılıyordur ama şunu söyleyeyim. Yani Suriye'nin kuzeyinde biz bugün iki bin on üçe göre çok daha güçlü bir konumdayız. Bakın siz demin dediniz ki Türkiye ne yaptı, işte başarısız oldu. Bakın iki bin on üçten sonra Amerika Birleşik Devletleri sınırımızdaydı ve Türkiye öyle ya da böyle Amerikan yönetimini, Amerikan askerine çekilmek zorunda bıraktı ve operasyon yaptı.
Ben o konudaki başarıyı hiç inkar etmedim.
O, operasyon yaptı.
Hayır, S dört yüz bu konuda bir etkiye sahip olmadı dedim sadece.
S dört yüz de burada bir araçtı, alındı, efendime söyleyeyim kullanılacak.
Yoksa bu noktada gayet tabii ki başarı var. Ama niye o noktaya geldi onu da tartışmak lazım.
Ayrı bir tartışma konusu.
Yani o da Ahmet Davutoğlu politikalara kadar gitmek lazım.
Suriye'nin kuzeyinde e, Afrin bölgesinde Cerablus'ta çok önemli bir bölümünü biz kontrol ediyoruz.
S dört yüzü niye silah olarak görüyorsunuz ki?
İdlib'de, bak bir saniye. İd,
Stratejik bir hareket olarak niye okumuyorsunuz ya?
tabii tabii ki hem öyle hem öyle. İki, iki türü de var. İdlib'de bakın Türkiye kırmızı dedi ki burada ciddi mülteci akını var. Bana geldiği zaman sıkıntı yaratacak ve Rusya'nın da desteklemesiyle Esad rejimi burada efendime söyleyeyim Türkiye'nin sabrını test etti ve neticesinde ne oldu? Neticesinde e, Türkiye ciddiyetini gösterdi. Efendim SİHA'larla, İHA'larla Suriye'nin savaş uçaklarını da vurarak sahada Durdurdu bunu. Neticesinde efendime söyleyeyim işte şu kadar toprak parçası, bizim için önemli olan Suriye'nin kuzeyinde toprak parçası, yani geniş alanları kontrol etmekten ziyade kırk kilometre derinlikte bir güvenlik bölgeyi kurmak, mültecileri,
Enes, ne kadar para harcadı bu konu için, yani bu mesele için Türkiye?
yani devletin güvenliği, milli güvenliği söz konusu olduğunda maddi konuya bakılmaz.
Yok, ne, ne kadar para harcadı ha, rakam olarak?
Onu bilmiyorum ben. Ben bilmiyorum onu. Yani onu bilmiyorum. Ciddi bir rakam harcadık. Ama şöyle bir şöyle bir mesele söz konusu.
Bir ekleme yapabilir miyim? Şey, N S B'ye destek olması açısından.
Başka imkanınız yok. Yani Suriye'nin kuzeyindeki, bir saniye.
Bak, ben on, ondan bahsetmiyorum.
Suriye'nin kuzeyinde mesela şu bugün şöyle deniyor.
Şimdi burada politik olarak ayrılıyoruz da onun için.
Tür
Şimdi siz bakın, Türkiye'de tüm platformlarda P K K diye bir kuruluştan bahsediliyor. Değil mi? Yani şimdi ben diyorum ki ya yüz milyara yakın para harcandı. Tamam mı? Ölü sayısı altmış bine yaklaştı. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bakın bu paraları bir e, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden iyi anlayacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nde İsrail'in gücü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lobisinden gelir. Buna hayır diyecek var mı? Yok, değil mi? Şimdi,
Yok ama işte o lobi de boş yere değil. Yani A B D'nin en zenginleri de onlar.
ay işte, a, bir bitireyim.
Tabii ki.
Şimdi en zengin demek para harcayan demek. Değil mi? Dolayısıyla.
Yok, en, en, en büyük şirketler onların, onu demek istemiştim.
Şimdi bakın, Türkiye yeni bir politika izlemediği sürece P K K'yı kendi rakibi olarak görür. Bizim rakibimiz hiçbir zaman P K K değil. Bunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye'de lütfen artık bu konuşulmasın. Bizim rakibimiz bugün masaya oturan Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa'yı da mahsus oturtturdu. Aslında Amerika Birleşik Devletleri bugün için bu konu, Barzani konusunu konuşuyorsak, Barzani konusu, yani adam Amerika Birleşik Devletleri Barzani değil de Zarzani'yi seçerdi. Hiç fark etmezdi onun için. P K K değil de Y P G yapardı. Veyahut da onu değiştirip başka bir şey yapardı.
tamam e, yok.
Yumuşak G'ye kadar gider bu iş.
Burada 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 bizim
Şimdi bir bitireyim. Ondan sonra alalım lafını.
ben, ben konuşuyordum, siz araya girdiniz.
Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Ertan Bey, çok kısa alayım.
<laughs>
Bir cümle reklama gitmem lazım.
Tamam, şimdi şunu söylemek istiyorum.
Hemen.
Yani artık biz büyük bir devlet olarak ki gerçek anlamda Doğu'da Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısı kesindir. Bu bitti. Artık başarıyı P K K gibi bir kuruluş, yani biraz önce bahsettiğim gibi, yani bilmem neyin itiyle kopuyla uğraşmayacağız. Tek yapacağımız şey Washington'a gideceğiz, lobileri çalıştıracağız.
Konuşuyorken, bu iddiayı yorumluyorken şöyle bir şey söyledi. Ee, Türkiye aslında fark etmeli ki karşısında P K K değil Amerika Birleşik Devletleri var.
Tabii.
Öncesinde Amerika Birleşik Devletleri ile savaştığımızda söylediğiniz, rakip de dediniz. E, bu adamlar müttefik de. Nedir bizim A B D ile asıl durumumuz?
Dünyada olayı bir tarif edelim. Şimdi bir bakıyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri e, Suriye'de birlikte hareket ederken başka bir yapıda kavga edebiliyorlar. Bu Almanya ile Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ile Almanya arasında da var. Dünyada artık yalnızca olaya göre pozisyon alan ülkeler var. Yan, eski şey bitti, diplomasi ilişkisi, eski ortaklıklar bitmiş durumda. Bir kere bu öyle anlayacağız konuyu.
Yani menfaat neyi gerektirirse o mu?
Yerine göre veyahut da politikaya göre. Yani bugün Amerika Birleşmiş Milletler'de dost gibi gözüküyor. Herhangi bir konu için aynı oylamayı yapabilirsiniz ama kendi çıkarlarınıza yaramıyorsa başka bir konuda o müttefikli, müttefiğinizle hiçbir şekilde birlikte olmayabilirsiniz. Şimdi Türkiye'nin asıl konusu şu. Türkiye yalnız bir ülke. Bunu biliyoruz zaten. Türkiye'nin büyümesi gerekli yer Avrasya bölgesi. Niye? Yine kendi şeyinden devam eden Türkiye Cumhuriyetlerle devam etmesi lazım. O zaman bu birliği kurduğu zaman daha güçlü olduğunu göreceğiz. En azından dünyada pozisyon alabilir. Çünkü pozisyon hem ülkelerle hem de nüfusla ilgili e, doğru bir orantı. Şimdi peki ben nasıl bakıyorum bu işler, bu, bu işe? Yani ben diyorum ki, yine özetliyorum. Yani Türkiye'nin doğusunda olan olay Türkiye'ye aittir ve Türkiye'nin herhangi bir eşkıyası Türkiye'nin e, kendi dağına yakışır. Yani bunu çok net söylememiz lazım. Siz eğer ki Barzani veyahut da işte Talabani veyahut da yumuşak G'ye kadar giden Y P G, M P G neyse bunların hepsini bir başkasının eline bıraktığınız zaman bir başkası bunu sizin için kullanır. Şimdi bunu daha sert kullanabilir miydi? Hiçbir, ben Amerika Birleşik Devletleri'nin yerinde olsam ve bir empati kursam bunu bu düzeyde kullanırdım. Çok ileri götürmezdim. Çünkü iki tane şey var. Türkiye'nin dikkatini dağıtmam lazım. Çünkü Türkiye'nin dikkati dağılmadığı sürece Türkiye hemen büyüyor. Çünkü bu imparatorluk geleneği veyahut da emperyal değil, ümperyal geleneği, yani daha çok insan odaklı geleneği hemen yayılmaya başlıyor. Bugün de aynen siyasette gördüğümüz gibi dünyanın çeşitli yerlerine sağlık malzemesi göz- gönderiyorsunuz, yardım ediyorsunuz vesaire vesaire. Buna hiç mecbur da değilsiniz normalde. Ama şöyle bakmanız lazım. Eğer ki bir akıl sizi başka bir şeyle uğraştırmazsa bu büyümeye yol açacağı için muhakkak uğraştıracak.
Peki.
Çünkü şöyle baksak, yani şimdi Mehmet Bey dedi ki işte e, Gertrude Bell'den bahsetti. Daha derin bir yapı var aslında ondan önce. O da nedir? E, Toynbee'den bahsetmemiz lazım. E, Mehmet Bey'e hatırlatmak istedim şimdi. Yani Chatham House'un Operasyonu bugün hem Kürtler üzerinde hem Araplar üzerinde, bilhassa bölgenin Türklerin de kendisini, yani hani bahsettiğimiz bugün neydi? Ayasofya bir bayraktır, bu bir nişandır, bunun olması lazım gibi. E, o aklımızı yok edip kendimize inancımızı tamamıyla e, yerle bir ettiği için Toy'un bir aklı, şu anda bu durumdayız.
Peki.
Biz sanıyoruz ki karşımızda P K K var. Artık Türkiye'ye söylüyoruz ki artık bunu konuşmayacak.
A B D var.
Karşısında Amerika Birleşik Devletleri'ni görecek. Savaş alanı hiçbir zaman doğu olamaz. Yani bu silahlı olan bir savaş değil artık. Bakın Razi Bey çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki ya dedi diplomatik savaş var orada. Ya adam ölüyor orada. Tabii ki diplomatik savaş var. Diplomatik savaşın yeri Washington. Washington'da olacaksınız veyahut da e, Brüksel'de olacaksınız. Başka alternatifi yoktur bu işin.
Kazanılır mı peki Washington'da, Brüksel'de olunca?
Yani şimdi hani ben bir şey söyledim. Enes kardeşimiz de dedi ki e, ya bu, bu lobiler falan öyle değil. Ya bakın bir örnek vereyim. Hani örnek verecektim dedim ya. Ahmet Ertegün diye bir adam vardı, hatırlıyor musunuz? Rahmet eylesin. Şimdi bakın bir şey söyleyeyim. Yani Haktan Akdoğan vardır. Bu UFO'cu bilirsiniz. Biliyor musunuz ki bir projesi için Trump'la görüştürdü. Bir gün anlatır Haktan o anılarını. Yani Ahmet Ertegünleri kullanmadık biz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'da o kadar değerli insanlarımız var ki bunları Türkiye kullanmıyor. Bunları kullandığı zaman işte bahsettiğimiz yani lobicilik faaliyeti şu değil. Ya abi benim param vardı, lobi firmasını tuttuk, al bunu yapsın. Daha fazla parası olan onu yapabilir. Siz aynı İsrail'deki İsrail'in yaptığı gibi kendi değerlerinizle birlikte lobi faaliyeti yapmak zorundasınız. Yani bugün işte bir baktık ki bir tane oyun biliyorsunuz bir nokta sekiz milyar dolara satıldı. Bu sizin değeriniz. Bunu arkasında duracaksınız gibi.